Birçok dizide rol alan ünlü oyuncu Süreyya Gürsel Evren, 13 Ağustos 2022'de İstanbul Sancaktepe'de misafirliğe gitti. Üçüncü kattan düşüp yaşamını yitirdi. Sır ölüm 2 yıl boyunca incelendi. 54 yaşındaki oyuncu Süreyya Gürsel Evren 2 yıl önce Sancaktepe'de misafir olduğu bir evin 3. katından düşerek hayatını kaybetti. Arka Sokaklar, Payitaht Abdülhamid, Baba, Diriliş Ertuğrul ve Masumlar Apartmanı gibi popüler dizilerde rol alan ünlü oyuncunun ölümündeki sır perdesi, 2 yıl sonra savcılığın verdiği takipsizlik kararıyla aralandı. Evren, gece 01.30'a kadar arkadaşıyla sohbet edip alkol aldıktan sonra uyumak üzere kendisine ayrılan odaya geçti. Sabah saat 05.00 civarında, evin salonundaki Fransız penceresinden dengesini kaybederek 3. kattaki daireden düştü. Adli Tıp Kurumu, Süreyya Gürsel Evren'in kanında alkol bulunduğunu ve ölüm sebebinin genel beden travmasına bağlı kafatası ve vücut kırıkları ile iç organ ve büyük damar yaralanması sonucu gelişen iç kanama olduğunu belirtti. Olay yerindeki kamera kayıtlarını inceleyen savcılık, oyuncunun düştüğü pencerenin kamera açısının dışında kaldığını ve düşme anının kamera açısına girdiğini tespit etti. Kameraların sadece bina girişini ve birinci katı görüntülediği, ancak düşüşün yaşandığı üçüncü katı kapsamadığı belirlendi. Ayrıca, yine oyuncu olan ablası Figen Evren'in olay nedeniyle kimseyi suçlamadığı belirtildi. Savcılık, Süreyya Gürsel Evren'in ölümünde herhangi bir kişinin kusur veya etkisinin bulunmadığını ifade ederek, şüpheli ölüm soruşturmasında takipsizlik kararı verdi.